Meslek seçimimde en temel sebep sanırım anneciğimin duaları oldu. Ben de fıtratıma uygun olduğunu düşündüğüm için bu mesleğe girmiş oldum. Her meslek temelinde zaten çok sevilerek yapılmalı bence ama bu bizler için olmazsa olmaz. Çünkü mesleğimizin temeli insan hayatı ve insana dayalı olduğu için ve birçok şeyi bir arada yapabilme becerisi ve sorumluluğu isteyen bir iş bizimkisi. Biz staj dönemindeyken arkadaşımızın bir tanesi kapıdan girer girmez hastane kokusundan direkt bayıldı. Biz kendi aramızda da hatta gülmüştük sen nasıl bu mesleği yapacaksın diye ama kendisi ambulanslarda paramedik olarak görev yapıyor. O yüzden hiçbir zaman bu konu hakkında ön yargıları olmasın. Bu mesleğin gerçekten her konuda maddi manevi getirisi onları tatmin edecek bir meslek. Meslek hayatımda yaşadığım bir anımdı. Acilde çalışırken o dönem bir bebek gelmişti. Annesi çaya ekmek batırıp yedirirken birden soluk yoluna kaçmış. Aspire etmek diyoruz biz buna. Ve biz o çocukla kırk beş dakika kadar uğraşmıştık. O kırk beş dakika içerisinde ben o annelik empatisiyle de eğer o çocuğu geri döndüremezsek ben bu mesleği bırakırım gibi bir algı olmuştu bende ama çok şükür bayağı uğraşlardan sonra toparladı ve kendine geldi. Yoğun bakıma alındı. Sonrasında kendine geldi. O yüzden böyle güzellikleri de var. Bu işi yaparken bazen şöyle şeylerle karşılaşıyoruz. Şimdi uzun süre takip ettiğimiz ve hizmet verdiğimiz hastalarımız oluyor. Çoğu onkoloji hastası ve serum takmak için beslenmeye destek olarak serum takıyoruz. O kadar uzun süre onlara gidip geliyoruz ki sonrasında ister istemez bir bağ oluyor aramızda. Sonra terminal dönemde olanları kaybettiğimiz zaman, bu da hayatın bir gerçeği tabii, sanki evden birisi gitmiş gibi oluyor bizim için de. Bu da tabii bizi ister istemez insanız sonuçta etkileniyoruz. Ama farklı olanlar da oluyor. Yani tedavisi olumlu sonuç verip de daha iyileştiğini, toparladığını gördüğümüz hastalar da oluyor. Bunlar da bizi mutlu ediyor. Sizler vesilesiyle de bu mesleğe emeğini ve yüreğini veren bütün erkek ve bayan hemşire arkadaşlarımızın Hemşireler Günü'nü kutluyorum.